Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte UEFA Avrupa topu aldım. Hem de FIFA topu. Gel. Al. UEFA FIFA topu aldım. Hatta arkadaşlar kanıtlamak için bakın bekleyin. Bir kameraya sabitleyeyim. Şurası olur. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın şurada UEFA şeyi var. Ama şöyle kapatalım reklam olmasın. Ya da şöyle açalım. Şurada arkadaşlar UEFA Avrupa logosu var. Şurada. Turuncu top. Sonra arkadaşlar başka FIFA şey nerede? Ha, bak official var. Bakın. Şurada. Ha, şurada FIFA. FIFA olduğunu yazıyor. Bakın gözüküyor mu? Yani arkadaşlar böyle güzel bir top. Ama arkadaşlar havası ilk. Biraz. Şimdi buna bir rövaşata çekeceğim. Olmadı. Bir daha. Olmadı. Neyse. Böyle çekelim. Yine olmadı. Oldu. Hop oldu. Neyse arkadaşlar. Ay, güzel bir top arkadaşlar. <clears throat> Kaç lira olduğunu zaten biliyorsunuz. Yani alanlar tabii. Bu orijinal rep, replika bağ oluyor. O ne demek ya? Çevirisine bakacağım, video kapanır. Arkadaşlar rap official replika official biliyorum da replika bal ne demek? Yazın arkadaşlar yorumlara. Hemen arkadaşlar bakın e, hemen arkadaşlar bakın bakalım şey nasıl. Şutu hiç denemedim. Direkt aldım. Tabii ki de böyle yavaş vurmayacağım. Evdeyiz çünkü. Tamam.
Evet. Böyle bir top. Biraz da çalım atalım. Tamam. Arkadaşlar bu arada ee, güzel bir şey yaptım. Basmayalım. Kağıttan iki tane kağıttan. Bakın ne yaptım. Arkadaşlar çekiç yaptım. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Arkadaşlar bakın. Bakın sanki böyle bir silah alıyor, tamam mı? Tamam mı? Diğerinde de çekiç oluyor. Hey sen eğer bir Hey sen eğer videoya abone Hey sen videoya like atmazsan ve abone olmazsan çekici kafaya yersin. O yüzden abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Selamette kalın.